8 9 ile toplama işlemi. 7 artı 3 eşittir 10. 8 artı 6 eşittir 14. 9 artı 2 eşittir 11. 7 artı 8 eşittir 15. 9 artı 5 eşittir 14. 8 artı 2 eşittir 10. 9 artı 8 eşittir 17. 7 artı 6 eşittir 13. 9 artı 4 eşittir 13. 7 artı 5 eşittir 12. 9 artı 6 eşittir 15. 8 artı 3 eşittir 11. 7 artı 9 eşittir 16. 8 artı 1 eşittir 9. 9 artı 3 eşittir 12. 7 artı 2 eşittir 9. 8 artı 5 eşittir 13. 7 artı 7 eşittir 14. 9 artı 9 eşittir 18. 8 artı 8 eşittir 16. 7 artı 9, 7 artı 1 eşittir 8. 8 artı 9 eşittir 17. 9 artı 1 eşittir 10.